Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yapacağım. <coughs> Avrupa haritası yapacağım. Avrupa haritasını yapıp Avrupa'daki savaşları kendim haritamla yapabilirim. Kendi haritamla. Şimdi arkadaşlar geçelim. Kolora geliyorsunuz. Onu indirdik ya şimdi. Şimdi seçilen öğe bugün. Şimdi arkadaşlar ilk önce arkadaşlar ilk de Portekiz'i yaptım. Arkadaşlar bu arada da arkada Disney Channel var, sesli olsun diye açıyorum. İrlanda mıdır İrlanda mıdır onu yaptım. Kuzey İrlanda ki bu İngiltere'nin bir parçası olarak şey oluyor. Makedonya ve adını unuttuğum bir devlet. Avusturya'yı çizdim. Çekya, Macaristan ve Slovakya, Sırbistan, Lüksemburg ve Belçika, Hollanda, Moldova, ve Romanya. Arkadaşlar buna devam edeceğim. İkinci, üçüncü videolar falan gelecek. Neyse bay bay.